Merhaba gençler, parçalı fonksiyonların türevi ile yolumuza devam ediyoruz. Evet. Fonksiyonun gençler kritik noktasında, yani kırılma noktası oluyor ya o noktada. Kritik noktasında türevi sorulursa, türevi sorulursa evet. Önce bu noktadaki evet sürekliliği, bu noktadaki sürekliliği evet gençler bulunur. Fonksiyonun kritik noktasında türevi sorulursa önce bu noktadaki sürekliliği ne yapıyor gençler? Bulunuyor. Fonksiyon bu noktada sürekli ise, fonksiyon bu noktada sürekli ise türevi alınır. Yani demek istediğimiz şu gençler. Bir parçalı fonksiyon alayım. Fx diyelim şöyle. Gx olsun. X büyük eşit a için. Hx olsun. X küçük a için. İlk önce bu fonksiyon kritik noktası a'ya, x eşittir a için ne olacak gençler? Sürekli. Süreklilik nedir? A noktasındaki sağdan ve soldan limit değerlerinin eşitlenmesi, yani G A'nın H A'ya eşitlenmesi. Eğer bu x eşittir a kritik noktası için sürekli ise bu sefer neyini alıyorsunuz gençler? Türevi. Buradan g'nin türevi x büyük eşit a, h'ın türevi gençler x küçük a. Ve buradan tekrar x eşittir a için ne diyorsunuz gençler? Türevli. Örnekler üzerinde daha iyi anlarız gençler. Buradan g'nin türevi a için sağdan ve soldan türev değerlerini eşitliyoruz gençler. Evet. Bu g türevi a dediğimiz gençler f'in nereden? Bak a'dan büyük ya. Sağdan türevi oluyor gençler, tamam mı? Burada da a'dan küçük ya. O zaman da bu da soldan türevi olmuş oluyor. Yani aslında sağdan ve soldan türev değerlerini birbirine eşitlemiş oluyoruz.
Örneğimiz gelsin. Kritik noktadaki türev sorulmamış gençler. Normal fonksiyonumuzun türevini alalım. iki x artı dördün türevini yapar. iki, x küçük bir. Kritik nokta yok, onun için devam ediyorum bulma. X kare eksi birin türevine gençler iki x, x büyük eşit bir. Bize f türev sıfırı sormuş. Onu birinci satırda yerine yazıyoruz. Birden küçük bir x değeri için türevimiz iki. Gençler üç, birden büyük bir değerimiz için üçü de burada yerine yazdığımız zaman iki kere üç ne yapar gençler? altı. Bize bu iki türev değerinin toplamını sormuş. Cevabımız kaç oldu gençler? sekiz olarak bulunmuş oldu. Şimdi bakın bu kritik nokta değil yine. F türev biri sormuş gençler. Türevini alalım. Eksi bir noktasındaki türev sorulmamış çünkü. X kare artı beş x'in türevini yapar gençler. iki x artı beş. X büyük eşit eksi bir. Aşağıda x küp var. Türevi üç x kare yapar gençler. X küçük eksi bir. Kritik nokta sorulmadığı için öyle davrandık. F türev biri sormuş. Burada yerine yazıyoruz gençler. Birinci satırda. Çünkü eksi birden büyük bir x değeri iki artı beş. Cevabımız kaç olur gençler? yedi olarak hesaplanmış olur. Evet. Şimdi bakın bir apsis noktada türevlenebildiğine göre diyor gençler. Ne yapacağız ilk önce? Bu fonksiyonu bir yazayım aşağıya. İlk önce sürekliliğine bakacağız. X küp artı ax artı b. Bu güzel bir örnek, defter alabilirsiniz. X büyük eşit bir. X kare artı bir gençler. X küçük bir için. İlk önce kritik noktada ne olması gerekiyor gençler? Sürekli. X eşittir bir için sürekli olacak. Süreklilik için gençler normal x kare artı ax artı b'yi x kare artı bire eşitliyoruz. Tabi x'e ne vererek? bir vererek. Buradan gençler a artı b biri de karşıdan çıkaralım gençler. Direkt ne eşit olur? bire. Evet, şimdi bunu süreklilik için yazdık. Şimdi fonksiyonun türevini alıyoruz gençler. X küpün türevi ne oldu? üç x kare artı a. X'in katsayısını aldık. X büyük eşit bir. Bunun türevini aldık gençler. iki x, x küçük bir. Şimdi ne olması gerekiyor? Aynı kritik noktada, yani x eşittir bir için ne olması gerekiyor gençler? Türevli. Bu sefer de sağdan ve soldan türev değerlerini, yani üç x kare artı a'yı ne eşitliyoruz gençler? iki x. Tabi x'e ne vererek gençler? bir vererek. Buradan a artı üç neye eşit olur? ikiye. A kaç olur gençler? Eksi bir. Şurada yerine yazarsak a'yı eksi bir olarak eksi bir artı b eşit bir. B de kaç olur gençler? iki. Evet. Bize b değerini sormuştu gençler. Cevabımız burası.
Bakalım. X eşittir iki noktasında türevlenebildiğine göre diyor gençler. Az önceki sorunun aynısı gençler. X kare kritik nokta iki artı x eksi a x büyük eşit iki, biraz silik çıkmış, düzeltelim. Ax artı b gençler. Bunu da güzel yazalım. X küçük iki. İlk önce gençler bu x eşittir iki için ne olacak demiştik sürekli. Kritik noktada eğer türev sorulursa ilk önce fonksiyonun o noktadaki sürekliliği sorgulanıyor gençler. Yani x kare artı x eksi a'yı ax artı b eşliyoruz. Yani sağdan ve soldan limit değerleridir bunlar gençler. X gördüğümüz yere iki yazarak. Bura ne yapar? altı eksi a eşittir iki a artı b. A'yı da karşıya atarsak gençler üç a artı b altı. Bu cepte dursun. Şimdi bu fonksiyonumuzun neyini alıyoruz gençler? Türevini. Türevini aldığımız zaman ne elde ederiz? X karenin türevi gençler iki x, x'in türevi bir, x büyük eşit iki. Ax artı b'nin türevinden a gelir gençler. X küçük iki. Şimdi x eşittir iki için ne olsun diyelim türevli. Şimdi sağdan ve soldan türev değerlerini birbirine eşitleyelim. Yani iki x artı biri neye eşitleyeceğiz gençler? A'ya x'e ne vererek iki. Buradan a değerimiz kaç olur gençler? beş. Evet. A çarpı B'yi sormuş. A'nın yerine beş yazdık. Bura ne yapar? on beş. B kaç olur o zaman gençler? Eksi dokuz. Buradan da bize B'yi de bulduk. A çarpı B'yi sormuş gençler. beş çarpı eksi dokuz cevabımız kaç olur gençler? Eksi kırk beş olur. Evet. Şimdi türevli olduğu en geniş aralığı sormuş gençler. Fonksiyonu bir yazalım. Kritik noktamız bizi burada ilgilendiriyor. X kare eksi dokuz x büyük eşit üç iki x eksi altı x küçük üç. Şimdi gençler ilk önce kritik noktaya bakalım. X eşittir üç için sürekli mi? Evet bakalım. X kare eksi dokuzu ne eşitleyeceğiz gençler? iki x eksi altıya. X'e ne vererek gençler? üç. Evet. sıfır eşit sıfır sürekli. Şimdi neyini alacağız gençler? Fonksiyonun türevini. X kare eksi dokuzun türevini yapar gençler. iki x, x büyük eşit üç. iki x'in türevini yapar gençler. iki, x küçük üç. Şimdi bu x eşittir üç için türevli mi bakalım?
Türevli olabilmesi için sağdan ve soldan türev değerler, yani iki x'i neye eşitleyeceğiz gençler? ikiye x'e ne vererek üç. Tabi bu eşit değil. O zaman bu x eşittir üç için türevli değil gençler. O zaman ne yapacağız? Türevli olduğu en geniş aralığı bulurken reel sayılar kümesinden bu kritik noktayı ne yapıyoruz gençler? Çıkarıyoruz ve türevli olduğu en geniş aralığı elde etmiş oluyoruz. Cevabımız Denizli. Şimdi bakalım gençler. X eşittir iki apsis noktada türevliymiş. O zaman ilk önce bu x eşittir iki için ne olacak sürekli? Fonksiyonumu bir yazayım gençler. X artı bir bölü x eksi bir, x küçük eşit iki gençler. üç x kare artı ax artı b x büyük iki. Şimdi bu fonksiyon ilk önce x eşittir iki için ne olacak gençler? Sürekli. Kritik noktada türevli ise ilk önce sürekliliğine bakıyoruz gençler. Yani x artı bir bölü x eksi biri neye eşitliyoruz? üç x kare artı ax artı b'ye eşitliyoruz. Tabi x'in yerine ne yazarak gençler? iki. Burada x'in yerine iki yazdığınız zaman üç bölü birden üç. Buraya iki yazalım gençler. on iki artı iki a artı b. Karşıya attığımız zaman eksi dokuz eşittir iki a artı b oldu. Şimdi <clears throat> fonksiyonumuzun neyini alacağız gençler? Türevi. Bölümün türevini bir kenarda hesaplayalım gençler. Yani ne lazım bize şimdi? Şöyle diyelim. X artı bir bölü neyin? X eksi birin türevi lazım gençler. Şimdi payının türevi ne olacak? bir çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü gençler paydanın nesi diyeceğiz? Karesi. Evet. Buradan bunu düzenlersek gençler ne geliyor bakalım? X'ler gider. Eksi bir, eksi bir daha, eksi iki bölü x eksi birin karesi gelir. Evet. Bunu yazıyorum şimdi. Eksi iki bölü gençler x eksi birin karesi x küçük eşit iki. üç x karenin türevi altı x artı a gençler x büyük iki. Şimdi bu x eşittir iki için ne olacak gençler? Türevli. Onun için sağdan ve soldan türev değerlerini, yani eksi iki bölü x eksi birin karesini gençler altı x artı a'ya eşitliyoruz. X'in yerine ne yazarak iki. X'in yerine iki yazdığımız zaman burası eksi iki. Burası ne yapar gençler? on iki artı a. A buradan kaç olur gençler? Eksi on dört.
Şimdi A'yı bulduk. Bize B'yi soruyor gençler. Burada A'yı yerine yazalım. Eksi dokuz eşittir. iki katını alırsak. Eksi yirmi sekiz artı B. yirmi sekizi de bu tarafa attığımız zaman gençler yirmi sekiz eksi dokuzdan B'yi de kaç olarak bulmuş oluruz? on dokuz olarak bulmuş oluruz. Bu güzel bir örnekti gençler. Bunu deftere alırsınız. Evet, şimdi geçelim buraya. Her x eleman R için türevli diyor ya gençler. İlk önce ne olması lazım? Sıfır noktasında sürekli olacak. Yani fonksiyonu bir yazayım ben. iki x artı bir bölü x artı bir gençler x kare artı x artı m gençler x büyük eşit sıfır, x küçük sıfır. Bu ilk önce gençler x eşittir sıfır için ne olacak demiştik sürekli. Sağdan ve soldan limit değerlerini, yani iki x artı biri bölü x artı biri gençler neye eşitleyeceğiz? X kare artı x artı m eşitleyeceğiz. Evet. Buradan x yerine sıfır yazdığımız zaman bir eşittir m olur. Evet. Türeve gerek kalmadı gençler. Bize m'i soruyordu. Bulmuş olduk. Evet. Şimdi kaç noktada türevsizdir demiş gençler. Bir kere türevsizse ne olması gerekiyor gençler fonksiyonun? Süreksiz olduğu noktaları bulacağız. Süreksizlik de ne ile alakalı gençler? Daha önce de ifade etmiştik. Tanımsızlıkla da alakalı. Şimdi fonksiyonu tanımsız yapan değerlere bakalım. Mesela bunu tanımsız yapan değer ne gençler? bir. Bakın ikiden ne küçük. O zaman x eşittir bir ne oldu gençler? Bizim için tanımsız, yani süreksiz, dolayısıyla türevsiz bir nokta oldu. Şimdi iki için sorgulayacağız gençler. X eşittir iki için sürekli mi? Evet. Bakalım şimdi x kare artı biri neye eşitleyeceğiz gençler? X artı üç bölü x eksi bir eşitleyeceğiz. X'e ne vererek gençler? iki. X'e iki verdiğiniz zaman burası beş. Burası da ne yaptı gençler? beş. X eşittir iki için sürekli, o zaman türevine bakacağız. Türevini alalım gençler. X kare artı birin türevi ne oldu? iki x, x büyük eşit iki. Şimdi paydada da türev var ya, o bölümün türevi gençler. Onu şurada hesaplayalım. X artı üç bölü x eksi birin türevi. Bölümün türevi, payın türevi bir çarpı payda. Eksi paydanın türevi bir çarpı pay bölü gençler paydanın karesi. Yukarıda ne kalır? X'ler gider gençler. Eksi dört bölü x eksi birin karesi. Bu ne için gençler? X küçük iki için. Şimdi eğer x eşittir iki için türevli ise Sağdan ve soldan türev değerleri eşit olacak. Yani iki x neye eşit olacak gençler? Eksi dört bölü x eksi birin karesi olacak. X'e iki verin gençler. dört eşittir. Eksi dört olmaz. Evet, o zaman x eşittir iki için türevli değil. O zaman kaç noktada türevsiz olmuş olacak? X eşittir bir ve x eşittir iki için türevsiz gençler. Bir tane tanımsız yapan değer var. Bir tane türevsiz yapan değer var. Cevabımız iki. Şimdi kaç noktada türevsizdir demiş gençler. Paydaya bir bakalım. Paydayı x parantezine alsak dört eksi x kareye iki eksi x iki artı x gelir. Şimdi burada türevsiz yapan sıfır, iki ve eksi iki. Ama eksi birden büyük olan hangisi gençler? Bunu iptal ediyorsunuz. sıfır ve iki. Buradan x eşittir sıfır, x eşittir iki. Tanım kümesine göre davranıyoruz, tamam mı? Bakın büyük eşit eksi bir demiş. Evet, bunlar için de gençler tanımsız. Tanımsız olunca da gençler süreksiz, dolayısıyla türevsiz olur. Şimdi bunu inceledik gençler. Şimdi eksi bir noktasında sürekli ona bakalım. Kritik nokta ya. Eksi bir noktasında sürekli olması için gençler iki eksi artı üçün üç bölü dört x eksi x küp'e eşit olması lazım. X'e ne verdiğimiz zaman eksi bir. X'e eksi bir verelim. Burası ne yapar? bir. Burası ne yapar gençler? Eksi bir verdiğimiz zaman. Eksi dört. Eksi bir verin gençler. Artı bir yapar. Görüyorsunuz buradan bir eksi bire eşit değil. O zaman x eşittir bir için de eksi bir için de sürekli değil. Süreksiz olduğu noktada ne oluyor gençler? Yine türevsiz oluyor. O zaman kaç noktada türevsiz olmuş oluyor gençler? üç tane noktada. Evet. Bunu da deftere alırsınız. Evet. onuncu soruya bakalım. Güzel bir soru. X eşittir iki noktasında türevli demiş gençler. O zaman x eşittir iki için bir kere ne olacak? Sürekli. Sınav sorusu tarzı tam güzel bir soru gençler. ikiye sağdan ve soldan yakınsadığımız zaman ax kare eksi iki x'in gençler x küp eksi bx eşit olması lazım. Şimdi x'e iki verelim gençler. Burası ne yapar? dört a eksi dört sekiz eksi iki b. iki b'yi bu tarafa alın gençler. dört a artı iki b neye eşit olur? on iki. ikiye bölün gençler. iki a artı b ne oldu? altı. Bu cepte dursun. Şimdi türevini alalım gençler.
Türevini altta alalım. Ne için tabi? iki için alacağız ya, birinci ve ikinci satırın türevini alalım. iki a x eksi iki, x küçük iki. Gençler bir de alttaki türev alalım. üç x kare eksi b x büyük eşit iki. Evet. üçü katmadım işin içine, dikkat edin. Buradan da x eşittir iki için türevli. Yani ilk önce sürekliliği sonra türevine bakıyoruz gençler. Sağdan ve soldan türev değerlerini, yani iki a x eksi ikiyi neye eşitliyoruz gençler? üç x kare eksi b'ye eşitledik. X'e ne yazarak gençler? iki. X'e iki yazdığımız zaman dört a eksi iki, burası ne yapar? on iki eksi b. B'yi bu tarafa alın gençler. dört a artı b ne eşit oldu? on dört. Şimdi buradan a ve b değerlerini bulabiliriz. <clears throat> dört a artı b ne gençler? on dört. Şunu eksiyle çarpın gençler. Eksi iki a eksi b ne eşitti? Eksi altı. Taraf tarafa toplayalım gençler. Buradan iki a sekiz. A kaç olur gençler? dört. A'ya dört verdiğiniz zaman B'de kaç olur gençler? Eksi iki olur. Evet, bunları bulduk. Şimdi e, fonksiyonun üç için sınırına koyacağız ya, üçlü kısmına bakalım şimdi. Üçlü kısmında gençler x küp var. B'nin yerine ne yazacaktık? Eksi iki artı iki x oldu. X küçük üç. Şimdi yine A yerine dört yazdık. dört x, B yerine ne yazdık? Eksi iki. Eksi iki x kare eksi c dedik gençler. X büyük eşit üç. Şimdi x eşittir üç noktasında da sürekli olacak ya, bu sefer x eşittir üç için sürekli diyoruz gençler. A ve B yerine yazdıktan sonra buraya geçtik, gördünüz mü? Bu da güzel bir soru. Evet. Buradan x'e üç vereceğiz gençler. yirmi yedi artı altı eşittir üç verin. üç kere dört on iki eksi on sekiz eksi c oldu. Şimdi buradan gençler otuz üç. Burası ne oldu? Eksi altı eksi c. C gençler otuz üç eksi altı olur. C'de kaç olur gençler? yirmi yedi. Evet. Bir yerde işlem hatası mı yaptık gençler, bakalım. Evet. Cevap gelmedi çünkü. üç verdik. yirmi yedi artı altı yaptık. üç verdik on iki eksi on sekiz eksi c yaptık gençler. Eksi altı eksi c otuz üç eksi altı yirmi yedi yaptık. En başa dönelim gençler. X eşittir iki için sürekli olacak diye ax kare eksi iki x eşittir x küp eksi bx yazdık. X'in yerine iki yazdık. dört a eksi dört sekiz eksi iki b. Oradan gençler dört a artı iki b on iki oldu. iki a artı b altı. Tamam. Türevini aldık. iki a x eksi iki üç x kare eksi b. X'e iki verdik gençler.
<clears throat> dört a eksi iki eşittir on iki eksi b oldu. Oradan dört a artı b neye eşit oldu gençler? on dört oldu. Doğru. dört a artı b on dört, eksi iki a eksi b eksi altı, iki a eşit sekiz, a dört, a'ya dört koyduk gençler. on altı, b'ye eksi iki bulduk. <clears throat> Buraya geldik. <clears throat> B'ye eksi iki verdiğimiz zaman gençler x küp artı iki x doğru. X küçük üç. Buradan devam ettik. iki a'nın yerine dört koyduk gençler. dört x eksi iki x kare eksi c x küçük büyük eşit üç. Burada doğru. X'e üç verdik gençler. yirmi yedi artı altı. on iki eksi üç yazdık gençler. on sekiz eksi c doğru. Eksi altı eksi c, c ne oldu gençler? Bu tarafa aldığımızda burada hata yapmışız. En sonunda hata yapmışız ya gençler. Evet. Buradan c eşittir gençler. Eksi otuz dokuz olacak. Evet. Cevabımız Adana. Şimdi türev süreklilik ilişkisi gençler, buna geçelim. Bir fonksiyon gençler, evet, türevli olduğu her noktada bir fonksiyon türevli olduğu her noktada türevli olduğu her noktada gençler sürekli, aynı zamanda süreklidir. Bir fonksiyon türevli olduğu her noktada aynı zamanda süreklidir. Bu her zaman doğru. Yani fonksiyon gençler şöyle zincir oluşturuyor. Türevli, sürekli ve limitli oluyor. Bunun gençler tersi doğru değil. Yani bir fonksiyon sürekli olduğu her noktada bir fonksiyon sürekli olduğu her noktada türevli değildir. Bir fonksiyon sürekli olduğu her noktada türevli değildir. Fonksiyonun sürekli olup fonksiyonun sürekli olup türevli olmadığı noktalara Türevli olmadığı noktalara kırılma noktaları denir. Bunu gençler geometrik yorumda çok ayrıntılı anlatacağım size. Şimdi türev aslında fonksiyonun o noktadaki eğimi oluyor. Yani eğimle ilişkilendireceğiz. Şimdi o kadar ayrıntıya girmeyeceğim tabii de. Evet. Ee, gençler burada şöyle bir şey oluşacak. Yani kırılma noktası ne olmuş olacak bizim için? Fonksiyonun gençler türevsiz olduğu nokta olacak, tamam mı? Evet. Kırılma noktaları fonksiyonun türevsiz olduğu noktalar olacak. Ama fonksiyon o noktalarda ne olacak? Sürekli olacak. Evet. Biz sadece basit bir kavram olarak göreceğiz şimdi. Kırılma noktası değişken olduğu için eğimi türevsiz nokta olacak gençler. Mesela şurada bakın A noktası kırılma noktası. Burada B noktası kırılma noktası. C noktası ne oldu gençler? Kırılma noktası. Şimdi sadece şablon olarak biraz ezber bilgi olacak. Geometrik yorumda çok ayrıntılı anlatacağız bunları gençler. X eşittir A, X eşittir B, X eşittir C ne oldu gençler? Kırılma noktaları. Burada bu kırılma noktalarında gençler fonksiyon türevsiz. Ama sürekliliği devam ediyor gençler. Kırılma noktaları ne olmuş oluyor o zaman? Fonksiyonun sürekli olup türevsiz olduğu noktalar olarak bileceğiz. Şimdi gençler bununla ilgili uygulama yapmayacağım. Dersimiz uzadı. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.